Merhaba arkadaşlar. Harika bir çemberde uzunluk sorusuyla karşınızdayız. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. Aşağıdaki okul çantasının A B C D kısmı dikdörtgen, üst kısmı ise A D çaplı bir yarım daire şeklindedir. Bu çantanın içine tam sığacak şekilde bir cetvel almak isteyen veli uzunluğu en fazla kaç santim olan cetvel almalıdır diye bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar A D çaplı bir çemberim varsa merkezine O diyeyim. O zaman bu çemberin yarıçapı on beş santim olacaktır. Şimdi arkadaşlar ilk aklıma gelen şey şu. Herhalde diyorum bir cetveli tam buradan, tam O'dan bu şekilde geçirsem en büyüğü bulmuş olurum mu acaba? Bakalım. Burası otuz altı. Bu uzunlukta on beş olduğu için otuz altı on beş daha elli bir santim yapacaktır. Ve ben elli bir santimlik bir cetvel alabilirim. Peki daha uzun bir cetvel olabilir mi? Arkadaşlar bir bakalım daha uzun bir cetvel olabilir mi? Şimdi buralar gene on beş santimdi. Şimdi benim en büyük cetveli bulabilmem için her zaman tam merkezden geçmesi lazım ki ben en uzun cetveli söyleyebileyim. Yani şurası on beş santim olsun. O zaman geriye kalan arkadaşlar benim bulmam gereken yer buradaki B O uzunluğu olacaktır diyoruz. Hemen yapalım. Buradan diki indiğimde on beş ise karşısı da on beş santim, otuz altı ise karşısı da otuz altı santim olarak geldi. Burası on beş santim oldu. on beş otuz altı x. Şimdi benim burada Pisagor yapmam lazım ama on beşin üç çarpı beş, otuz altının da üç çarpı on iki olduğunu bildiğim için beş, on iki, on üç üçgeninin üç katından x otuz dokuz santim olarak çıkacak. O zaman cetvelimin uzunluğu otuz dokuz artı on beşten elli dört santim olarak bulunacaktır. Yani cevabımız D seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.